Kuaför salonu. Kuaför mağazası.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben saçımı yaptırmaya geldim.
Peki, kıyafetiniz var mı?
Evet, kıyafet de olacak.
Gelin o zaman şöyle gidelim.
Tamam.
Burada dolu kıyafet var. İstediğinizi seçebilirsiniz.
Hmm, şuna bir bakayım. Deneme yeriniz var mı?
Tabii ki de. Şurası.
Tamam, deneyelim. Giydim. Güzel oldu mu?
Hmm, pek de hoş durmadı ben size diyeyim.
Ben de biraz beğenmedim. Başkasına bakayım ben en iyisi.
Hmm. Wow, şunun renkleri çok güzelmiş. Şunu deneyebilir miyim?
Deneyebilirsiniz tabii ki de. Sormayın.
Evet arkadaşlar, şimdi kısa bir süre verdim. Ee, bu kısa süre içinde kanalıma abone olup videomu beğenirseniz, bu tarz videoları beğenirseniz eğer yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bu tarz videolardan çekip göndereceğim eğer beğenirseniz. Mutlaka ama mutlaka yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Hem kanalıma abone olup hem de videomu beğenirseniz
Hem de bildirim aç açın arkadaşlar lütfen.
çok mutlu oluruz arkadaşlar.
Arkadaşlar ve Eğlence Dünyam diye bir kanal var. O kanalda abone olup bir bildirimini açıp like atarsanız videolarına çok mutlu olurum.
Arkadaşlar elbisemi bir türlü giyemedim. Çok zor giyiliyor.
Aynen, çok zor giyiliyor zaten.
Bayağı zorlandım. Arkadaşlar bu arada market bayağı bir güzel. Bir de bayağı bir eşyalar var. Çok beğendim ben burayı.
Giydiniz mi hanımefendi?
Evet giydim.
Oo, çok güzel bence. Hı, önünüzü dönün bir de hanımefendi. Oo, çok